Bir silah düşünün. Mermisi yok, roketi yok ama hedefi yakıyor. Naziler İkinci Dünya Savaşı'nda akıl almaz bir plan yaptı. Güneşi silaha dönüştürmek. Buna da bir isim verdiler. Sonnengewehr, yani güneş silahı. Peki bu çılgın fikir nasıl çalışacaktı? Plan inanılmazdı. Yörüngeye yaklaşık bir ila üç kilometre çapında devasa kavisli bir ayna yerleştirilecekti. Bu ayna güneş ışığını toplayıp tek bir noktaya odaklayarak yeryüzünde yakıcı bir sıcaklık oluşturacaktı. Hedefte ne mi olacaktı? Yangınlar, erime ve tabii ki büyük bir panik. Bu fikrin arkasındaki isimlerden biri de roket bilimci Hermann Oberth'ti. Teorik olarak mümkündü ama pratikte o dönemde bu dev aynayı uzaya taşıyacak bir roket yoktu. Yörüngede tutacak teknoloji eksikti ve hedeflemek neredeyse imkansızdı. Proje kağıt üzerinde kaldı ama asıl korkutucu olan fikrin kendisiydi. Düşünsenize, gökyüzünden sessizce ve görünmeden gelen bir saldırı. Savunması yok. Bir şehir yanarken kimse nedenini bile anlayamayacaktı. Asıl silah korkuydu. Nazi Almanyası bu silahı asla yapamadı. Ama bir fikir doğmuştu. Uzay artık sadece bir keşif alanı değil, potansiyel bir savaş sahnesiydi. Bazı projeler yapılmasa bile dünyayı sonsuza dek değiştirir. Daha fazla bu tarz içerikler için kanalımıza abone olabilir, beğenerek bize destek olabilirsiniz.